Porsuk Kültür'e sponsorluğu için teşekkürler falan.
Porsuk kültür.
Şu an açık mı? Tabii. Tamam.
İlk resmi bölümümüzde toplandık yalnız ha.
Oğlum benim bütün konuşmalarım...
Oo.
Evet, resmi olarak ilk bölüme başladık.
Evet, Cyber punk falan. <laughs>
<laughs> Cyber punk çip takacaklar. Aa, Bill Gates diyor böyle bir anda.
Oğlum.
Keşke Bill Gates çip taksa.
Bir hafif bir tanıtalım ilk bölümümüz olduğu için. Yani bunun geri kalanında direkt sohbetlere gireceğiz arkadaşlar. Evet. Doğukan Büyükbaş, işletme değil mi? İşletme mezunu.
Ya bölüme niye giriyor şimdi?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ya onu şey yapmasak.
İşletme okuyor. Tam olarak 8 tane holding sahibi. Barış Demirkaya. Evet, uzay mühendisi.
Zeka küpü.
3. sınıf.
3'e gidiyorum abi.
Barış'ın dedesi de uzay mühendisiydi. Hatta Apollo 11'i 1969 yılında kaldıran ilk astronotlardan bir tanesi.
Al.
Evet, Emre Uğraş, sevgili saygılı YouTube danışmanı. Best of cast, bizim kastımız Emre'dir. Her kast olarak Emre'yi çağırıyoruz kast olarak.
Tabii. Canımıza kast.
Oğlum.
Ve Batuhan Uluer!
Evet.
En yakışıklı YouTuber.
Beyaz yalanlara kandım. Gazlar bu senin moruk. Bankada yığınla sakal.
Sonunda T yok olayını anlamadım ben bu arada.
Kanka Emrah Serbest tutuklanıyor. Emrah Serbest tutuklandığı zaman da böyle bir
Ha, serbest.
Ha.
röportajı var.
Güzeldi.
Emrah Serbest sonunda T yok.
Güzeldi, güzeldi.
Sonunda T yok diyor böyle.
Emrah Serbest, sonunda T yok.
Ama artık var.
Güzel yani.
Albüm.
Normadi satmam, toplumsal normadi satarım derken de bundan bahsediyor olmalı.
<laughs>
Ben son albümü beğenmedim ya.
Son albüm, oradan giriş yapmışken konuşalım. Son albümü nasıl buldunuz? <laughs> Bir daha soruyor.
Ben beğenmedim. Beni sarmadı abi. Hepsi normal şarkı gibiydi ya.
Ben rapten anlamıyorum. Sanırım trap'ti. <laughs>
<laughs> C üretmiş.
Ceg yapmış, doğru mu?
Hepsinin ritmi beat'i aynı birbirine, bu ne kardeşim dermişim, yok.
Güzel albüm, güzel.
Hep bir dıp tıçık dıp tıçık.
Bence fena değil bu arada.
Ha, ben beğendim albümü açıkçası. 14 parça var. Yeşillendir zaten geçen Şubat ayında çıkmıştı galiba.
Aynen.
First Class.
Yeşillendir de albüm içinde değil mi?
Albümün içinde Yeşillendirdi.
Yeşillendir'de Anır Piyancı'nın Anır Piyancı'nın S'leri böyle kulaklarınızı tırmalamıyor mu sizin de böyle?
Anır. <laughs> Anıl Piyancı'nın verse'ü hiç dinlemedim. Ben Ceg'i dinleyip geçiyorum her seferinde.
Bir mikrofonla falan bir sıkıntı var gibi geldi.
Abi peki şey
Olabilir belki.
Anıl
Bizimkiler
fark ettiniz mi?
Piyancı'nın normal albümü.
ne kadar kaliteli onu da bilemeyeceğim.
<laughs> Telefonda şey fark ettiniz mi? Bu şarkı ya da filmlerde belli bir tarih belirleniyor. Farklı farklı yapımcılar böyle 3-4 kişi falan böyle hep aynı tarihte atıyorlar. Mesela dün akşam Ceg bir tane video klip yayınladı.
Ha, aynen. Aynen.
Ama şey Sansar Salvo'nun da yayınlandı. Galiba biri daha yayınladı ondan.
O algoritma ile alakalı.
Kamufle de yayınlamış.
Değil mi? O algoritmayı nasıl...
Algoritma ile alakalı.
Mesela biz nasıl ayarlayacağız onu?
Kanka şöyle mesela atıyorum, biz bu programı çektik ya, ben bu programı Crossover Talk'la aynı anda yayınlayacağım. <laughs> Belki onlar izlenirken sağda bir yerde bizi gösteriyor.
Ha, o mantık mı o?
Hayır, bu intihar oluyor. Aynı anda atarsan.
<laughs> Hiç izlenmiyor.
<laughs> Böyle yapmaman lazım.
Yani algoritmada hepsi aynı kategoride olduğu için kanka birbirlerinin önermelerini destekliyorlar. O şekilde hepsi şeye çıkabiliyor, trende çıkabiliyor.
Albüm kapağı ve ismiyle ilgili söyleyeceklerim var.
Ha, Illuminati mi diyeceksin albüm kapağında göz var.
Hayır hayır, Illuminati değil.
Albüm kapağını çok beğendim.
Bak DMT
Kim yaptıysa eline sağlık.
Güzeldi.
birazcık şey gibi, amatör çizimi gibi ama güzel anlamı. Şimdi DMT dediğimizde dimetiltriptamin, beyindeki şey bu.
Uyku rüya halinde salgılanan bir şey. Vücudu birazcık zaman ve mekandan kopartan, hani rüya normalden çok daha uzun sürüyormuş gibi falan gelir ya.
Hmm.
Bu madde o zaten Google'a aslında DMT yazdığında Google görsellerde çıkan fotoğrafların hepsine benziyor aslında albüm kapağı. İşte bu üçüncü gözün açılması, farkındalık falan, hani albümdeki sözlerin anlamıyla çok birleştiremedim bunu ben aslında. <laughs> Albüme dinlediğim zaman albümü dinlediğim zaman adam Jack zengin olmuş, fakirmiş zengin olmuş.
Cyberpunk diyelim biz. <laughs>
Bunu anladım ben sadece.
Ha, günümüz trapçilerin de olayı o ya, biraz daha böyle fakirmiş zengin olmuş
Babasını sevmiyormuş.
Trap, sonradan görme olmayan trapçi var mı abi?
olayı var. Sonradan görme olmayan trapçi zaten zengin, daha da zengin mi olan birini arıyoruz.
Aynen aynen.
Murda mesela önceden de zengindi
Önceden trap yapmıyormuş bunu anladım.
Ha, aynen Murda öyle.
galiba. Murda.
Adam piyancı da olabilir.
Adam bir kere Alman.
Piyancı yok oğlum, şey vardı ya. Kıçımda bol kot, cebimde bol bol para yok, hayat bizde çekiyor.
Yok, yok.
Bir Server Ruaz var. O da önceden tabii bildim bileli paralı var.
O da mı zengin?
Paralı var. Parası var onun yani. Bana hep der.
Ben eskiden Indigo zengin şey parası var diye biliyordum da. Tabii onlar söylentiydi.
Tabii bunların hepsi söylenti. Biz de tam bilmiyoruz ya adamın cebindeki parayı.
Adam yani banka hesaplarını bilsek zaten biz zengin olurduk.
Nasıl biliyor musun? Biliyor musun? <laughs> Falan diye. Biliyor musun diye tek tek.
Bilsem burada senin konuğun olmazdım.
Maliye danışmanıymış. Ya bu arada ben Khontkar'la olan parçayı gayet de beğendim. Buradan şu linçlik bir malzeme verelim de Khontkar seviyormuş bunlar diye böyle bir linç yiyelim şöyle.
Evet.
Benim bir ara saçım mordu.
<laughs>
<laughs>
Khontkar'la buradan kendini mi bağlaştırdın?
Mahallede <clears throat> elemanlar bana hep Khontkar'ın kuzeni diyorlardı.
Kuzen misin Khontkar'la?
Khontkar sevici derler. Yok lan.
Bazı mahallelerde şey oluyor muydu? O arkanda falan diye bağıranlar.
Evet, benim direkt yüzüme.
Allah Allah.
Aynen aynen.
Çok korkutucu bir yüzün yok ya, direkt yüzüne söylemeye <laughs> cesaret oluyor.
<laughs> Bu bizi dövemez. <laughs>
Aynen. <laughs> Bu bizi dövemez <laughs> diyor.
Şimdi bir tane bodyguard'ın saçını bora moya.
Bora mı?
Bora moya.
<laughs> Orijinalini unuttum. Fikşi tüpret.
Mora boya.
<laughs> Fikşi tüpret.
<laughs> Hadi bir tane 1.80 adam. Hadi 1.90 olsun. 150 kilo. Mor saçlı ama. Dövebilir mi seni? Dövebilir. Yüzüne diyebilir misin? Diyemez.
Arkasından koşsa yetişemeyeceği mesafeden.
Aynen.
Sallamak serbest, evet doğru.
Tabii oğlum. Ha tamam.
Bir de mesela bu insanlar yaşlı falan olduğunda, benim mesela köyde bunu çok çektim. Bayramlaşmaya falan gidiyorum. Teyze bayramın kutlu olsun.
Ay.
Senin de kutlu olsun kızım.
O senin iki kızın mı vardı? <laughs>
Kızım senin de bayramın kutlu olsun diyor. Bir de yüzüne hani gözün görmüyor.
Hasiktir. <laughs>
Tamam sakalımı tıraş etmiş olabilirim ama birazcık ayır hani.
Evet evet.
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
O bana saçım uzunken bana da yapıyorlardı onu ya.
O kadar da değil ya.
Şu ana kadar ben hiç yaşamadım. Oğlum bu cidden yaşandı mı peki?
Saç uzatan vurduruyordu. Tabii çok
Yaşanıyor oğlum ya.
Ne yapan
çok defa.
Nene mesela.
vurduruyordu?
Saç uzatan.
Sana olmuyor mu hiç?
Ha.
Hiç yaşamadım kanka.
Bana çok oluyor. Ama senin sakalın çok.
Ama harbiden beni de kadın zanneden yani bir bayağı kör olması gerekiyor.
Oğlum.
Babam tanımadı. Evet bu doğru, bu doğru.
Babası bunu tanımıyor görünmüyor.
<laughs>
<laughs> Abi baba nasıl tanımaz ya?
Babam tanımadı. Yolda da arkadan laf attılar falan, arkadan görüyorlar. Bir döndüm. <laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah.
O anki yüz ifadeleri her şeye değerdi gerçekten.
Oğlum seninki yine tanımamış. Biz Alkın'la babaanneme gittik. Babaannem beni eve almadı. Tanıdı ve almadı yani. <laughs>
Oğlum bir de ama bak senin saç biraz daha kabarık ya. O da biraz sıkıntı olabilir ya.
Keseceğim gidecek. Ama hala cesaret edemiyorum.
Cyberpunk oynayacak paraya sahip olan var mı?
Cyberpunk.
Cyberpunk mı? <laughs> Olan var mı paraya sahip olan?
Hayır. Bilgisayarımı biliyorsun durumunu.
Ama param var.
Ha, şimdi kameralara burada hareket çekmek istemiyorum.
Ha, oynayan yok değil mi aramızda Cyberpunk'ı yani imkanı?
Allah nasip ederse torrent'e düşünce oynamayı düşünüyorum.
Düştü bu arada, kırıldı.
Güzel sevgili izleyiciler.
Oyun yayınlandı, ilk 2 saate kırıldı.
Ama bu optimizasyonlar falan bir iyice bir iki ay geçsin üstünden oynarız.
Neyse arkadaşlar, şu anda yayıncılara abi dadı nasıl diye bakarak <laughs> izlediğimiz
<laughs>
Dadanaz.
kısmıyla yorumlayabiliriz bence birazcık.
Şey var ya, adam YouTube'da et pişirmiş, tamam mı? Altına şey yazmış, tadını anlatsana.
Abi dadı nasıl?
Abi tadını.
<laughs> Ya bir de şey falan frame atlaması oluyor bir iki tane oyunda bug mı var bilmiyorum, düzeltirler herhalde de.
Aynen. Oğlum ben şey bug'ını çok gülmüştüm ya. Assassin's Creed Valhalla'yı biliyorsunuz. Yeni çıktı.
Gemi dönmesi.
Gemi havada dönüyor böyle.
<laughs> Var mı? Bak onu hiç bilmiyorum ben. Cyberpunk izlediniz mi peki kayda değer nitelikte Cyberpunk?
Bir tamam oldu. Kanka ben Jahrein'den izledim.
Ben de bayağı izledim.
Çok güzeldi ama bak eğer bu oyun hatası değil de planlanmış bir şeyse bu çok hoş bir şey. Jahrein tam böyle yayını kapatacağı sırada duygusal da bir an, yani birileri ölmüş falan, çok spoiler vermeyeyim insanlara. Böyle duygusal bir an yaşıyor, tamam mı? Binadan yukarıdan aşağı çöp atıyorlar önüne adamın.
Oyun esnasında.
Ha.
Gayet iyi.
Güzel.
O kaosu vermişler yani.
Ya oyunun içinde yani.
Kaos ortamını vermişler yani.
Aynen. Ya eğer oyun bug'ı değil de normal bir şeyse bu bence gayet iyi yani.
Şey, eski vintage filmlerde Fransa'da böyle bir leğenle bok dökerler ya sokağın üstüne.
Amına koyayım yine Fransız filmi ya.
<laughs> O geldi aklıma.
Ya o gerçek bir olay mı acaba? Fransa'da bir dönem öyle bir şey var mıydı? Niye öyle?
Fransa çok pis bir yermiş diye duyduydum ben.
Yani topuklu ayakkabıların,
Evet.
Hey.
Aynen.
parfümlerin icadı falan.
Tamam, konumuz bu değil, yine dağılıyor.
Topuklu ayakkabı ne alaka?
Boka
Kanka boka
Boka
basmasınlar diye.
basma değil.
basmamak için topuklu icat edildi.
Sokağa sıçıyorlar bayağı yani.
Ha.
Peki bokun Fransızcası ne?
Tuval.
Nereye sıçsın bu insanlar?
Fuck. Fuck'a basmak, boka basmak. Tabi bu doğru bilgi değil.
You got damn it right. Run the bullshit go yapıyor.
Bizi böyle kandırdığın için tebrik ederim. Elimi sıkar mısın artık?
Hayır.
Eyvallah.
Birkaç saniyeliğine kandık.
Aynen.
Ya bu oyun mesela şimdi oyun çıkmadan birkaç gün önce Beyaz TV'de bir röportaj yapıldı.
Ha, Cyberpunk fotoğrafı var şurada, çip.
Gördünüz mü? Çip olayı var yani. Bunu şimdi Cyberpunk'ta çip var. Zaten Cyberpunk koyayım adı, ne bekliyorsunuz?
Yani normal aynen.
Olsun bir zahmet.
Ha yani cyber var yani falan böyle. Ama şimdi bu çip orada nasıl Elon Musk'a bağlandı?
Çünkü Beyaz TV. <laughs> Yani insanlar bu tarz işte bilimsel ilerlemelerden bayağı korkuyorlar aslında.
Yani
Bu bilim kurgu şeyler.
oğlum çip mesela Elon Musk niye benim götüme çip taksın? Çok mantıksız geliyor.
Ama öyle bir haber vardı ya.
Abi bak şimdi ben şu konuya değinmek istiyorum.
Neuralink.
Günümüzde biliyorsunuz Çin aşısı mı Alman aşısı falan. Ben şunu soruyorum. Elon Musk'ın çipi mi? Mark Zuckerberg'ün çipi mi?
Yoksa Bill Gates'in çipi mi?
Bill Gates'in çipi de o. İşte hangisini tercih etmemiz lazım?
Şimdi Mark Zuckerberg zaten <clears throat> kendi bir Android.
Aynen.
Elon Musk da biraz psiko...
<laughs> Var da doğru ya.
Dur, bunu herkes biliyor.
Aynen. Şey, bu röportajı mahkemede vardı ya konuşması. Robot gibi ya. Sofya daha canlı konuşuyor ondan.
Robot gibi.
Yapay zeka Sofya var ya. Daha canlı konuşuyor. <laughs> Mimik falan yapıyor en azından.
Tabii oğlum.
Ondan beklenir. Ama Elon Musk'ın da şimdi biraz psycho bir insan olduğunu herkes biliyor.
Ya bir dakika abi, şu an mesela kapın çaldı. Gece oturuyorsun. İşte kapın çaldı. Kapıyı açtın. Böyle Bill Gates sana bir an şey diyor. Dön götü diyor. <laughs>
Bill Gates'e
Dön götü vuracağım.
Dön götü çip takacağım diyor mesela.
benim bundan çıkarım ne olacak?
<laughs> Şimdi onu mu kabul edersin, Musk'ı mı kabul edersin?
Abi ben direkt maske ya.
Ben Bill Gates'e bir cokkalarım.
<laughs> Dön götü diye böyle bir Bill Gates var elinde şöyle <laughs> anakartla gel, <laughs> anakartla gel, dön götü diyor. <laughs> Şey falan monte edecek.
Bızıt bızıt bızıt.
Ya da Ostim sanayide taktırıyormuşuz çipi de gidip. <laughs>
Şeyde de orijinal mi abi? Birebir kardeşim. <laughs>
<laughs> Çıkma çip taktırıyor.
Şeyde de Cyberpunk'ta da öyle zaten, düzgün bir hastanede yaptırmıyor. Merdiven altı gidiyor doktor böyle çıkma takıyor çipi.
Aynen.
Ya o şey değil mi? Aşırı gelişmiş teknolojide ne denir ona?
Hmm.
Yer altından değil mi? Underground denir ona.
Evet.
Resmi olmayan işte.
Ne kadar gelişse de.
Resmi olmayan teknoloji şeyi hep böyle bir oyunlarda, filmlerde var ama işleniyor o konular yani.
TR demez.
Şeyde zaten o antrenman moduna giriyorsun ya oyunun başlarında silah antrenmanı falan.
Aha. Evet.
Orada ordunun bir yazılımı o. Ordunun kullandığı ama senin kullandığın o korsan cracklenmişini kullanıyorsun. Sonradan kadın geliyor orada onu belli ediyor.
Ha. Güzel vurgulamışlar korsancılığı yani.
Ama Cyberpunk izlerken şöyle bir geleceğin mesleği geldi aklıma. Şimdi bu eskicileri biliyorsunuz, hurdacılar. Bunlar geze geze topluyor ya. Bir yerden sonra ülke ham madde ihtiyacı duyduğunda bunun için bayiler açabilir. Mesela yani devlet
Mindfuck. <laughs> Yatırım tavsiyesi değildi. <laughs>
Yatırım tavsiyesi. Hurdacı olun.
burayı kes de biz yapalım. <laughs>
2050'nin mesleği hurdacılık.
2080'in mesleğini mi?
Şey düşün kanka.
Dolar 5 lira değil mi kardeşim? Cebindeki telefonu çıkarsana.
<laughs> iPhone çıkar. Neyse şey düşün kanka. Devletin metale ihtiyacı var. Sen hurdacıya gidiyorsun işte 10 kilo metal götürüyorsun. Hurdacı senden 1 liraya alıyor. Devlet ondan 1,5'a alıyor. 50 kuruş hurdacıya kalıyor. Ben ne diyeceğimi unuttum.
<laughs>
Biz de ciddi bir şey gibi dinliyoruz.
İşletme ya. <laughs>
Ağzının içine bakıyoruz böyle. Aa ne anlatıyor acaba?
Ne diyecek acaba? Yatırım tavsiyesi yani. Açız bu konuya.
Aynen. Ha metali geri de satabilir bu sefer hurdacı, anladın mı? Bir buçuk, biri aldı, bir buçuğa devlet satacağını ikiye halka satabilir, anladın mı? Kullanacak adam oradan da alabilir.
Güzel bir meslek. Yatırım tavsiyesi değildir. Böyle videolar var. İzlediniz mi hiç bir iki tane? İşte adam çıkıyor dolar düşecek falan yapıyor sonra ama <laughs>
Kripto paraya yatırın. <laughs>
İnternet parası alın, internet.
Hayır bir de şey gibi düşün kanka. Şimdi millet altın dişini çıkartıp satıyor ya. O zaman da biyonik kolunu çıkartıp satıyor falan böyle.
Çok kötü değil mi mesela çocuğun okul masrafları için kolunu satıyorsun böyle biyonik kol çıkardı satıyor.
Mesela o zaman
Kötüymüş.
Bileziklerini satmak yerine.
saçımı süpürge ettim. Gerçek bir laf olabilir işte. Saçı mesela protez metalden dökme bir saç olur böyle.